Son oyuncudan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efecan. Ee, bugün bu seri başlatmadım. Bugün yapacağımız şey Garry's Mod'da DarkRP nedir? Nasıl oynanır onları aç anlatacağım. Yani göstereceğim. Şimdi DarkRP nasıl bir şeydir? Roleplay Gaming, yani, yani hayattaki halinizi falan böyle ger- gerçek hayatı benimsetme gibi bir şey olarak tanımlayabiliriz. Ee, roleplay şimdi bildiğiniz üzere meslekler falan filan var, böyle mafyalar falan filan, troller var falan her zamanki gibi. İşte böyle silahçı dükkanı falan filan var. O ne lan? Ana uyuşturucu. Burası işte neydi? Departman. Departman. P D işte polis departman. Departman. E, neyse. E, sıkıştım lan. Heh. What? E, meslekleri açıklayacağım şimdi. Bir sakin bir yere geçelim. Her an bir şey olabiliyor. Ben burada sıfırdan başladım. beş yüz altmış beş K para yaptım. Şurada gördüğünüz wallet. Yani sol en altta Citizen var. Onun üstünde wallet var. Ee, şimdi sakin bir ortama geçersek anlatacağım. Burada birileri yaşıyor. Evet, burada birileri kesinlikle yaşıyor. Heh. Şimdi anlatabilirim. Şimdi arkadaşlar F dört tuşuyla bastım. Genellikle bütün R P'lerde böyle olur. Ee, yüzüne baktığın, yani karakterine baktığın kişiye para ver. Orada bütçeyi yazıyorsun işte. Pardon, miktarı yazıyorsun. Para atıyorsun. Yere para atıyorsun. Health satın alıyorsun. Dark R P name, yani e, roleplay'de kullanacağın ismi yazıyorsun. Böyle uyuyorsun falan, kararıyor buralar. Elindeki silahı bırakıyorsun. Ee, si-, silah lisansı soruyorsun. Birini şirketinden falan atıyorsun, kurduğun dükkandan. Sana ait olan kapılara şey yapıyorsun, işini ayarlıyorsun. Ee, şu kapıya da geleceğim zaten birazdan. Şu an biri beni gene arıyor. Kim arıyor lan beni? He, mesaj geldi. Ee, mesleklere de başlayayım. Civil Protection bildiğiniz üzere memur. Yani Half-Life ikideki o şeyler gibi, korumalar gibi, Metrocop falan gibi. Ondan sonra gangsterler var. Bunlar raid atabiliyor, mug atabiliyor. Yani mug murder demek.
İşte muk bin or die falan diyorlar. Mesela raid ne demek? Raid eve baskın yapmak falan böyle. Evde para basma makineleri oluyor. Buralara geleceğim zaten. Muk diyor bin ver on saniye içinde yoksa ölürsün falan. Vermezsen öldürüyor. Verirsen de öldürüyor bazen. Bazıları öyle. Mob boss gangsterlerin çetesi, böyle kapı kırıcı, e, keypad kırıcı gibi şeyleri bu yaratabiliyor. Bunda bu özellik var. E, Gun dealer e, adı üstünde silah e, pazarlayıcısı. Si- silah satıcısı, sey seyyarı mı ne işte her ne boksa silah satıyor falan. En çok raid bu meslekte yiyorlar. Bu, bu raid atamaz. Bu da raid atamaz. Bu atabilir, bu atabilir. Medic insanları iyileştirir. Adı üstünde raid atamaz. Mayor, başkan, SWAT'ları SWAT'lara falan şey yapabilir yani emir verebilir. Şunu öldür, şuraya bas. Sonra slash wanted yapıp ıı, seçtiği kişiyi aratabilir. Ondan sonra jail post komutuyla suçluları hapise çarptırabilir. Lockdown'la, lockdown ne demek şuna onu da açıklayayım. Lockdown'da e, böyle bir alarm veriyor. Evinize dönün yoksa hapise veririz falan filan ya da öldürürüz falan. Hobo, hobo en tipik, en sinir olduğum tiplerdir. Böyle elinde o bug bait'ler var. O yok mu Half-Life'de böyle sıkıyorum böyle Enchilion'lara falan fırlatıyorsun, onlardan var. Millete fır, fırtar, fır, fırtarıyor. Evet evet. Fırlatıyor falan filan. Ondan sonra şarkı şarkı açabiliyor falan. Para kazanıyor öyle şarkı açarak. Geliri yok. Benim payday'im var gördüğünüz gibi. Az önce çıktı. İtalyan Mafya description is cool, yani göründüğü gibi kendisi havalı. Yani bu bunların yapabildiği her şeyi yapıyor. Bu da öyle. SWAT bildiğiniz üzere e, korur, baskın yapar falan filan. Hitman e, biri biri ona para verir, şunu öldür der. Mesela git Abdülrezzak'ı öldür der. Parayı alır. Gidip öldürmeye Abdülrezzak'a öldürür ya da Abdülrezzak ona iki katı daha para verir, git onu öldür der, öldürebilir. Böyle hitmanler de var. Drug dealer, drug adı üstünde uyuşturucu, dealer pazarlayıcı, ona uyuşturucu satar. Fazla şeyi yoktur, işi yoktur. Bodyguard vardır bir de, şey mayoru falan korur veya işte bir gun dealer dükkanını korur falan filan. Neyse. Bunlar mermiler. Gun dealer'da böyle silah listeleri çıkıyor. Ha, clean up istiyor. Yes yapalım biz. Yes olsun. Biz nasıl olsa şey yapmadık değil mi? Heh, entities, money printer az az pa- para verir. bin, iki bin beş yüz. Aniden atlar on bine. En büyüğü safir. Fazla para verir. Burada araç çıkarıyor sekiz bine. Bu hood ne onu bilmiyorum. Ondan sonra ee, bir saniye.
Şu an F P S düşüklüğü yaşıyorum. Şimdi size fading door nasıl yapılır, keypad door nasıl yapılır, materyalli yer nasıl yapılır onu göstereceğim. Kamera nasıl koyulur onu göstereceğim. Şimdi Unloaded'la F iki tuşuna basıyorsun. yetmiş beş dolara kapıyı satın alabiliyorsun. Kilitliyorsun. İki tuşuna basıp case. Case denen şeye bakın. Şu, şu case'e geldi. Elleriniz böyle çıktı. Sol klik yaparak kapıyı kilitliyorsun. Bakın. Sağ klik yaparak kapıyı açabiliyorsun. Böyle. Lan işte e, R yapıyorsun. Burada kapıyı sat var. Sahip sil var. Kapı başlığını değiştir. Mesela bakın yukarıda Abdurrezzak Room yazıyor. E, R'ye basıyorsun. Add owner diyerek arkadaşını ekleyebiliyorsun. Ana arkadaşım girmiş. Muhabbetin haybetli. Ee, add owner var. Sell door var. Böyle yapınca kapıyı satıyorsun. Bir dakika. Burası modern evler oluyor. Bulunduğum mekan. Ee, eğer görürse yanına yan-, yanıma getireceğim. Ee, şu an başka neler var? İşte Advert Raid ile basıyorsun. Mesela bakın bir murder yapıyorlar. Raid over yapmış birisi. Yukarıda aşağıda gözüküyor. Şu an galiba birisi geliyor. Evet, Hobo'nun teki geliyor. Hobo da kesinlikle muhabbetin heybetlidir. Şu an Civil Protection peşinde galiba. Beni biri arayıp arayıp duruyor ama bu kim arkadaş ya? Hmm, bir saniye. Neyse, ee, O C falan filan. O C'den oyun dışı konuş. Ana ya admin o ya da mayor. Ee, kim beni arıyor ya? Neyse. Efekan diyor salak. Modern evlere gel. R P nedir? Onu anlatıyorum. Salak. Ee, gördüğünüz gibi başka ne var? Heh, şimdi gelelim size fading door nasıl yapılır onu göstereceğim. Bakın şimdi böyle bir şey koydunuz veya herhangi bir prop.
Anlatma sakın diyor. Salak oğlu salak. Fading door'a start faded'la toggle olacak. Buton dokuzda ayarlı olsun. İstediğiniz bir butonda. Buna bastığınız zaman kapı yok oluyor. Bir sus Allah'ın salağı. Sonra dokuza bastığınız zaman kapanıyor. Tamam mı? Bu fading door. Keypad'i nasıl çevireceksin? Buradaki gördüğünüz tikler secure mode, well done, freeze, freeze falan hepsi şey olacak. Fading door ayarladığınız numara dokuz diyelim. Buradaki access granted'da dokuz olarak. Access denied herhangi bir şey yapmayın. Ee, yukarıda keypad başlığının altındaki dört dijital password'u kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ee, bir saniye. Zaten sondaymış. Bu üç tik olması gerek. Ee, R P'de genel kurallar vardır. Keypad'li door beş saniye açık kalmalı, yok sonra kapanmalıdır. beş saniyeden az durursa banlanırsınız. Bunu beş saniye hold length. Bunu beş saniye yapmanız lazım arkadaşlar. Şimdi keypad'i buraya koydum. Tamam mı? Ama dışarıya da koyun. Dışarıya da koyun. Dışarı koydum. Bakın. İçeriden göstereyim size en daha şey. yetmiş sekiz altmış bir. Bu gördüğünüz gibi kapı kapanıyor. Bu gerizekalı. Ne var lan? <laughs> Kel kafalı ya. Ee, neyse bu salağa bakmayın siz. Bu. Ha, bir de materyal nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, sonra kamera var. Ee, şimdi bakın materyali böyle şeyler seçebiliyorsunuz. Mesela böyle materyal yaptığınız zaman dışarıdan gözükebiliyor. Ondan sonra böyle saydam ma- materyaller var. Şöyle. Bunu genellikle fading door'unuza koyabilirsiniz. Ee, başka ne var? Kamera nasıl koyulur? Evet, fotoğraf makinesi. Bak gerizekalı bak. Oğlum sen aptal mısın? E, şu an bu yaptığı arkadaşın şey prop block. Ha, bu kurallara da değineceğim. Berk iyi ki böyle bir şey yaptın. Şimdi prop block'u da anlatacağım. Prop kill de var. Mesela şöyle. Bir saniye. Şimdi yapma. Yapma. Prop kill'i göstereceğim. Evet şimdi <laughs> arkadaş böyle vuruyorsun buna, tamam mı? Aa, ama olmadı bak bu. Böyle vuruyor, ölüyor. Bunu nasıl fırlatıyorlar bilmiyorum. İşte arkadaşlar öküz. Öküz ben öküz ben o çöp para çöp tenekesine ko- para verdim lan ayı.
<laughs> Ondan sonra ee, başka ne var arkadaşlar? Heh, fotoğraf makinesi. Toggle kalacak, statik kamera kalacak, yani tikli olacak, kamera key olacak. Böyle etrafına bakmak istediğiniz yerin köşesine geçiyorsunuz ve kamera yaratılıyor. Tuşumuz eksiye ayarlıydı. Aa, aa. Kamerayı hareket ettiremiyoruz. Server'a bir şey olmuş anlaşılan. Evet, gördüğünüz gibi, hatta şöyle geçeyim. Gördüğünüz gibi kamerada böyle bir şeydir. Prop block söyledim. Prop block şöyle bir şeydir. Ne ne özür dilerim. Ne fading door ne de bir ne de bir keypad'li kapı koymadan direkt böyle şak diye kapatmak girişi olmayan bir yer ke, e, prop block'tur. Bunu yapmak yasaktır. Adversiz raid yapmak yasaktır. Slash advert boşluk raid yazacaksınız arkadaşlar. Ee, şimdi bu salak ne yazıyor acaba? Yalan. <laughs> En fazla komik değildi ama. İşte böyle arkadaşlar, meslekleri de anlattım. Map'i gezdireyim isterseniz ya da siz öğrenirsiniz. Genel map'ler hep Downtown V dört, Downtown V dört V iki, Downtown V bir V iki falan filan. Hep böyle değişik şeylerdir. Ee, ev satın almayı gösterdim. Başka bir şey var mı? İşte başka bir şey yok abi. Yani başka bir şey yok. DarkRp oynamak isteyenler Facebook sayfamızdan mesaj atarlar. Daha ayrıntılı bir bilgi veririm. Aslında bu videonun fazla takılacağını sanmıyorum. Takacaklarını sanmıyorum. Geri zekalı. Civil Protection olmaya çalıştı. Eee ee, olamadı ki, olamadı ki. E, neyse. Ee, yeniden sakin ol, o, sakinliğimize geri dönelim. E, neyse bu videoluk bu kadar. Bu videonun fazla ipleneceğini sanmıyorum. Çünkü Garry's Mod'da DarkRp oynayan Türk arkadaşlarımız o kadar az ki anlatamam size yani. E, neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Eğer video hoşunuza giderse abone olun, like atın, subscribe atın. İşte subscribe, abone ile aynı. Bir yorum atın, bir şeyler belirtin arkadaşım ya. O kadar izliyorsunuz, bir tane like yok. Sub zaten götümüz çıkıyor sub olun, sub olun, sub olun diye diye. Neyse, e, bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. İyi günler veya iyi akşamlar veya günaydın, ne zaman izliyorsanız.